Affedersin.
First ladies, first ladies please.
Sen de Selen'i alın.
Ya çok severiz.
Ya.
Merhaba Nihan.
Merhaba Yasemin Hanım.
<laughs> Nedir senin konseptin?
Paris Moda Haftası'nda çok ünlü bir e, markanın e, defilesine katılıyorum.
Sen onun bir de yürüyüşünü yaparsın.
Yapar. O kadar çok prova yaptım ki.
Bence yaparsın.
<laughs> Denerim.
Ama ben de bir şey katmak istiyorum. Şunu e, kalkmıyor mu?
Hocam indi. Kalkmıyor. Çok denedim ama şey yapıyor.
Şu kaldırıp mesela şu modda bence o yürüyüşü yaparsın sen. Biraz daha kalkıyorsa eğer.
Çok düşüyor. Yani denedim ama.
Şu elinde tutarak böyle madem yapıyorsun. Hadi bakalım. Hadi alkışlayın arkadaşınızı. O yürüyüşü yap.
Bir de en, en uzaktan istiyorlar.
En uzaktan gidiyor.
O yürüyüşü istiyorum senden.
Geleyim.
Bu o mu?
E, hocam a- yani çok yaptım ama ya- gerçekten yapamıyorum yani. On...
Ama ben duyduğuma göre sen bugün onu yapmışsın.
Bizim her şeyden haberimiz oluyor ya.
Ya siz anlamıyor musunuz?
Ama
Her şeyi biliyoruz. Bugün onu istiyorum senden.
tamam.
Hadi başla oradan.
Hadi bakalım tam yap.
Ama çok komik oluyor ya.
Hadi hadi.
<laughs> Çok çok komik oluyor ya. Çok denedim ama.
Yani bu kombinle e, anladım o, o olur, onu yaparsın. Renk birleşimlerin, o yapmaya çalıştığın markanın look'u, bu renklerle onu yaparsın. Hatta o giydiğin kırmızı papuçlarının kırmızısı, satenliği bile aslında beni o kadar da rahatsız etmedi. Ee, çok daha uzun bir pardösü bulabilseydin keşke. Bulabildin de kısayı mı tercih ettin ya da kestirdin falan mı?
Yok hocam, e, şöyle bunu e, ş- bu şekilde ya- buldum. E, fakat ayakkabımı çok büyük e, vardı aslında ama e, büyüğünü bulamadım. Yani ben büyüğünü bulacağım ümidiyle gittim.
Anladım.
Geçen hafta da görmüştüm çünkü o yüzden.
Tamam. Anladım, tamam. İçine bir de boğazlı giyseydin mesela, bulsaydın. Bu arada fiyatların nedir? Ne kadar ödedi?
Ayakkabıma üç yüz doksan T L ödedim. E, tişörtümle e, trench coat'a dört yüz T L verdim. dört yüz altmıştı. E, aksesuarımı kendim yaptım. E, o kadar. Ha, çorabım, ç- çok özür dilerim.
Makyajın da. Pardon.
Çorabıma da otuz üç T L verdim.
Hı hı. Makyajın da bu konsepte uygun olmuş. Silik kaş e, çok oluyor bunlarda. Becerememişsin ama çabana sağlık.
Yani tam olarak, çünkü becerememenin sebebi de şu, onları bulamazsın, haklısın. Ama bir şey yaptın, onu yapmak istedin, ona yaklaştın benim için. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim Yasemin.
Ne haber?
İyiyim hocam, siz nasılsınız?
Çok iyiyim. Yani seni gördüm daha da iyi oldum. Tabii ben şimdi hiç tarzım değil kıyafetin.
Çok teşekkür ederim.
Hiç benlik bir kıyafet değil. Hiç ben böyle bir şey giydirmem. Ama tasarımcılar her şeyi yapabilirler. Bunu ayarlayabilirler. Böyle sunabilirler. Her zaman da saygım vardır. Zaten ben haddimi bilirim, koreografım ona giydirdiyse yürütürüm. İlk yürüdün ya, işte öyle yürütürdüm zaten. İkinci değil bence. İkinciyi beceremedin aslında. Birinci gibi tak tak tak, bu kıyafetin şeyi odur. Tak tak tak, hiç önde poz da yok bu. Tak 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 tak.
Onlar onu öyle yürütüyor, bahsetti. Öyle yürütüyor bir bayağı.
Evet. Bir şey veriyor, bir hava verdirmeye çalışmış.
Evet.
Bu seneler önce de bir şey, böyle bir şeyler var. Daha robotik yürüyüşlerdi, değil mi?
Hı hı, evet.
Yani bir tek şey söyleyeyim. En azından diz altı olsaydı. Üstündeki, pardesüm üstündeki gibi.
Gibi.
Diz altı olsaydı diyorum ama bir tarzsın işte, bir değişik bir tarzsın yani. Gülşah'ım.
Şimdi o çok ünlü tasarımcı, o çok ünlü marka. Çok severim. Acaba o markanın bu kombinden haberi var mı?
Gerçekten bunu söyleyeceğinizi de biliyordum.
Madem bunları biliyorsunuz, bu kadar öngörünüz var. Yani niye böyle geliyorsunuz? Ee, böyle bir ayakkabı sen giyemezsin. Tamam, podyumda yürü. Konseptin buysa ama lütfen kendinize yakışan şeyleri, kombinleri yapın. O marka böyle bir şeyin yaptığını düşün. Yani onu düşünecek olursak Yasemin'in de söylediği gibi evet neden olmasın ama mümkünatı yok yani.
Yok yok, o markada biliyorsun ki bu ayakkabı bu bambaşka bir şey.
Ya tabii ki bambaşka.
Renk renk olarak hani evet.
Zaten zaten şöyle bir şey var. O markayı düşünerekten o diğer markanın ayakkabısının replikasını giyerek gelmiş o. Yani bir de öyle de bir şey, öyle de bir durum var. Evet söyle.
Ee,
Bu kızın hep ağzına lafı tıkıyoruz biz. Evet dinliyorum.
Gülşah Hanım bu e, daha yüksek topukluydu. Zaten e, onu hayal ederek e, kombini öyle hazırladım. Ama gittiğimde yoktu. E,
Nihancığım, berbat bir kombin var üzerinde canım. Hiç beğenmedim. Renkler, renkler çok severim ben. Fuşya ile nar çiçeği kırmızıyı yan yana çok severim ve çok kullanırım. Ama bu olmaz. Bunu açabilecek bir durumda mısın yoksa sadece içine tişört mü var? Açamıyorsun galiba değil mi bunu?
yok açarım hocam. Da şu nerede onu bilmiyorum.
O zaman aç. İçinde ne var?
Şöyle bileklerine kadar kapatan, madem öyle bir renk giyseydin içine boğazlı,
Evet.
Bu pardesü senin değil.
toplasaydın, hani uzununu bulamadın, toplasaydın şöyle iyice alakasız.
Ah ah ah.
Ama
Kapa, vazgeçtim. Kapat kapat kapat.
Nihan'cığım hiç olmaz.
Vah.
Gerçekten olmaz bu. Beğenmedim Nihan. Olmadı. Kötü.
Teşekkür ederim Gülşah Hanım.
Dağlarda gezen bir çizgi film kahramanı vardı. Çocukken çok izlerdim, çok da severdim. Eminim sizler de çok seversiniz.
Bayılırım, hala da izlerim.
Ben de çok severim.
Kahvaltı yaparken izlediğim çizgi filmdir.
Yani o belinden sonraki sonra gelen volüm, papuçların diyeceğim, ayakkabıların demeyeyim, papuçların.
Bizim dağlardaki kıza bak ya, ne kadar vizyonu acayip bir kızmış ki.
O bir kere ayağında ayakkabı bile yok. Çimenlerde koştura koştura
Papucu vardı ya,
Koşardı.
dağda.
doğru doğru.
Hayır, onun öyle takunyaları vardı ama genelde
Evet,
Evet.
çıplak ayaklıydı. Ne mana oradan o?
evet. Bana onu hatırlattın.
Ay bu Serdar çok komik çocuk vallahi.
Şöyle bir şey söyleyeceğim. Yani senin Uğurkancığımın dediği gibi yani olduğundan o kadar çok volüm, yani hacimli göstermiş ki seni, boyunu da kısaltmış. Yani böyle bir şeyi nasıl tercih edebiliyorsunuz? Renkleri ben de çok beğenirim. Yani e, fuşya ile kırmızıyı, nar çiçeğiyle kırmızıyı çok severim.
Nihan'ın yüz ifadesine bak. Bir duruyor bir gülüyor.
Ama yani aynaya bakmadın mı gelirken? Yani
Baktı ve çok
Baktım hocam.
bayağı hacimin
beğendi.
Estağfurullah.
genişlemiş. Çıtı pıtı birisin çünkü sen. <laughs> Yüz ifade, bin bir surat diyebilir miyim?
Mimikle.
Yüz ifadesinden dolayı.
Hocam benim lakabım zaten o. Çok fazla mimik yaptığım için benim
Nasıl?
Ay
Yo yo ben
lakabım o.
biliyor musun, biz de senin için öyle düşünüyorduk.
ben çok memnunum o yüz, yüz mimiklerinden.
Bak lakabın da öyleymiş.
Çok fazla mimik yaptığım için evet
Boyun
Yo yo çok.
Yasemin.
kısalmış, boyun kısa gösteriyor bu kıyafetle.
Evet evet. Çok sempatiksin. Yüzün konusunda hiçbir eee, hiçbir şey diyemem. Çok sempatiksin. O nedenle eee, inan yorum yapamıyorum. Kolların daha düz olmasını isterdim. Teşekkür ediyorum. Yasemin'cim lütfen.
Teşekkürler Serdar Bey.
Hadi puanlarımızı veriyoruz.
Puan veriyoruz.
Bundan sonra sen çağırıyorsun Serdar.
Okey.
Ben senin sıranı
Son kızımızı.
Hiç problem yok hayatım.
aldım ya. Çok tatlısın.
Hiç problem yok.